Efendim moda insanların cinsel, dinsel, fiziksel, kültürel bir sosyolojik haberleşme biçimi. Galiba feedbacklerden mi yapıyor sesi? Sen ayarlarsın onu. Tamam. Benim mesleğim kadın terziliği. Çok küçük yaşta mesleğe başladım ben. Ben 7 yaşındaydım. Babaannem piyano çalan, keman çalan, dikör yapan, çok zeki bir kadındı. İlk Latin alfabesine geçen kadınlardan biriydi ama cahil bir kadındı. Beni leylek getirdi zannediyordu. Ben ona gerçeği söylediğimde çok kızdı. Baban öyle şey yapmaz dedi bana. O zaman dedim bakkal yaptı. Daha çok kızdı. Mevhibe İnönü ve Toto Karaca'nın günlük elbiselerinin düğmeleriyle mesleğe başladım. Çok uzun yıllar geçti meslekte. 1980'de siyasi nedenlerle bir 9 yıl sürgünden sonra döndüm. Ustam Yıldırım Mayruk Beyefendi ile devam ettim. Tabii bu süreçte Semra Özal, Nermin Erbakan, Tansu Çiller, Berna Yılmaz, İmren Aykut, Leyla Yeniay Köseoğlu ve müdahili birçok siyasi figüre de dikiş dikmek zorunda kaldım. Bir televizyon programında ben dike dike bugünlere geldim dedim. Bana dava açtılar. Yargıçın karşısına çıktım. Ne demek istediniz dedi. Dike dike demişsiniz dedi. Efendim ben kadın terzisiyim, dikmeden duramıyorum dedim. Ne demek istiyorsun sen dedi. Efendim dedim, dikiş dörde ayrılır. Dikenler, diktirenler, diktirtenler ve diktirttirenler. Affedersiniz ama siz kime diktiriyorsunuz dedim. Yaz kızım 3 ay 20 gün dedi. Bir sabıkayı oradan aldım. <laughs> Bizim mesleğimizin aparatları çok farklı. Siz iğne, iplik ve makası biliyorsunuz ama asıl silahımız bizim ayna. Biz mezura kullanmayan zanaatkarlarız. Servis vermek üzere bir hanımefendiyi aynaya 2 metre mesafeye koyduğumuz zaman ve ışıklar hanımefendinin provasına düştüğü zaman biz 2 metre geriye çekiliriz. Böylece aynaya olan mesafemizi 4 metreye almış oluruz. Kendi aksımıza olan mesafeyi de 8 metreye almış oluruz. Hanımefendi o astarı girdiğinde ilk elini koyduğu yer en rahatsız olduğu yerdir. Oradan defoyu tespit ederiz. Ve 1/7 olan insan başının oranını bir toplu iğne darbesiyle bel çizgisini yükselterek bacak boyunu 115'e çıkartabiliriz. Yani biz rekonstrüktif metamorfozik bir teknikle halüsinatif provokasyon yapabilen zanaatkarlarız.
Ustam, <laughs> ustam evet. Tabii birçok insan geldi geçti bu terzihaneden. Çok enteresan anılar var. Onların birçoğunu burada anlatamam. Sivil arkadaşlar da var. Siz de hoş geldiniz. Evet, onlar hep var. 15 günde bir de gözaltım var benim. Yakalama kararım var. Çok eğleniyorum. Yani gerçekten çok eğleniyorum. Şimdi Veysel var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Dünyanın buluşturma noktası İstanbul Havalimanı'nda Gazi Osman Paşa Adliyesi'nin Sulh Ceza Hakimliği'nin 31. Nöbetçi Mahkemesi var. Orada havalimanımızda bir şey var, mahkeme var. Yakalama kararı olduğunda beni oraya götürüyorlar. Bir üç öncesinde Metin Hoca'yla götürmüşlerdi hatırlarsanız. Ben de Yılmaz Özdil'le buluşmaya geliyorum Sözcü TV için. Akşamına döneceğim Kıbrıs'a. Bekledik, yargıça çıktık. Barbaros Bey dedi yakalama kararı. Dedim beyefendi akşama uçağım var, yurt dışı çıkış yasağımı kaldırır mısınız? Kaldıracağım dedi bana. Dedim gurur duydum ülkemle. Ne oldu dedim. Efendim ne güzel bir hizmet dedim. Vatandaşın ayağına uluslararası havalimanına mahkeme getirmişsiniz. Aynen habur gibi dedim. Yargıç biraz bozuldu. Ama dedim bakın geliş katında dedim çiçekçi, eczane, kiralık araba, otel, turizm, döviz bürosu, pastane, kafe her şey var. Ama bir tane hukuk bürosu yok. Bakın avukatsız geldim ben buraya dedim. Benim 3-4 tane avukatım var. Mesela Mahmut Alınağ'ın Bişar Alınak avukatlarımdan biri. O görüşte bir yargıç olduğunda onu sokuyorum mahkemeye. Mesela Emre Yıldırım var, o laikçi teyze gibi aşırı Kemalist. Öyle bir yargıç gelirse onu sokuyorum mahkemeye. Bir tane ülkücü de var. O nasıl düştüyse bilmiyorum. Ama bir tane AKP'li avukat bulamadım hala. O davaları hep kaybediyorum o yüzden. Çok enteresan şeyler oluyor. Mesela bizim sevgili İmamoğlu türbe ziyareti yapmıştı biliyorsunuz. Elleri arkada yürümüştü. Pek yorum yapmadım, o topa girmedim ben. Aradan zaman geçti. Sayın Bahçeli'nin de şehitlikte tek başına elleri arkada yürüyen fotoğrafını paylaştı. T24 sitesi ve fotoğrafı paylaştığında şöyle bir yorum yaptı. Bu fotoğrafa ne yorum yaparsınız? Kötü niyetliler. Ben de fotoğrafı alıntıladım. Başlığa şöyle bir şey yazdım. Kötü niyetlisiniz, belki adam arkasını kolluyor dedim. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dava açtı. Beraat ettim, mahkemece tescillendi. Benim yapacağım bir şey kalmadı burada. Evet, mahkemeler böyle geliyor gidiyor, çok eğlenceli oluyor. Zor tabii. Silivri'ye biliyorsunuz koydular beni. L tipi 9. kısım C72 hücreye.
Dışarısı içeriden daha güvenli. Onu söyleyebilirim bugünün şartlarında. Tabii önce çok fazla hakaret ve tacizle karşılaştım. Ama strateji güzelliği dövüyor ve yaratıcılık asla demokratik değil. O yüzden strateji geliştirirseniz ve diyaloğunuzu kuvvetlendirirseniz 10 gün sonra hepsi bana hocam demeye başlamıştı. Yani hayatınızda kimlerin ve nelerin kalacağını değil, kimlerin ve nelerin çıkması gerektiğini hesaplarsanız kalanlar size yeterli oluyor bu hayatta. Bu arada giyimle, belki de benim Müge Anlı gibi ikide bir alkışlamayın beni Allah aşkına. Sonunda alkışlatacağım, merak etmeyin. Alkış hak eden bir tane insan var bu ülkede. Bu süreçte bana hep modayla ilgili ne giyelim, nasıl giyinelim falan diyorlar. Ben onu şöyle tasnif ediyorum. Bir, uğruna soyunmak için giyineceğiniz insanlara hayal edeceksiniz. Ama bunu yaparken çırılçıplak kimliğinizle, naif ve ütüsüz şahsiyetinizle çıplak kalmayı başarabileceksiniz ki ancak o zaman buruşuksuz ve ütüsüz çarşaflarınıza tutsak etmeyi başardığınız aşklarınızı sabahları kucaklarında pırıl pırıl bir gümüş tepside ve kolberli lekesiz keten peçetelerle lezzetli hayatlara uyandırabilirsiniz. Bir nefeste. İki, iyi elbise giyilmez. İçine girilir. Nereden kapandığı belli olmamalıdır ki giyen onu istediğini açtırabilsin. Gene bir prova odasından anı vereyim size. Bir tarih, gazeteci hanımefendilerden bir tanesi, genel yayın yönetmeni bir beyefendiyle Basın Ekspres yolundaki Sabah gazetesinin açılışı var. O zaman Hürriyet gazetesi Çillerin Topuk Sesleri diye başlık attı. Sabah gazetesi de hayatımıza sepette ekmek, süt ve gazeteye girmeye başlamıştı. O gazetenin açılışına gidecek bir gazeteci hanımefendi, genel yayın yönetmeninin arkadaşı beyefendi evli. Öyle bir durumda var. Hanımefendi bana geldi, elbise arıyor. Hazır elbise yok. Defile koleksiyonları var ama bir tane siyah krep elbise buldum. Ampir. Üstü işli bato yaka, Japon kısa kollu. Buradan aşağısı siyah düz krep, dize kadar bir küçük siyah elbise ama elbisenin arkası yok. Kıçı açık, buradan boncuk kolye geçiyor. Hanımefendi bunu giydi. Aynaya doğru yürüdü. Ben tabii ışıktan o beni göremiyor. Ben de onun arkasındayım. O kadın Sabah gazetesinin açılışına girdi. Bütün erkekler ona baktı. Bana döndü. Barbaros çok güzel ama bu elbisenin kıçı yok dedi. Rica ederim hanımefendi, siz arkasından bakılacak kadınsınız dedim. 3000 dolar aldım, elbiseyi verdim, yolladım.
Alırken kazanırsınız, satarken değil. Bunu bir kenara not edin. Ben Burada Olmaz adlı bir tek kişilik oyunum var. 65 gösteri yaptım. Şimdi Kanada, Avrupa, Türkiye devam ediyor. Oradan da dava açmadılar. Bekliyorum heyecan içinde. Böyle sık sık mahkemelere gidiyorum. Mesela Çağlayan Adliyesi'ne her gittiğimde danışmaya yönelmesine izin vermiyorum insanların. Bakıyorum çene altı bir anneanne torunuyla, belli aile mahkemesi, boşanma davası. Teyze 3. kat D blok. Nuriye Semih davası. 6. kat ağır ceza. Ben sulh ceza ya da sulh hukuk. Benimkiler belli. Bir gün oradaki görevlilerden bir tanesi bana, Barbaros Bey dedi, her dakika buradasın, ne yapıyorsun sen burada dedi. Ne oldu, niye sordun dedim. Ya dedi, benim de dedi bir icra dosyam vardı, hani o nerede dedi. Onlar ek bina dedi. Onlar Çağlayan'da değil çünkü çok fazla var. Hayat sizle dalga geçmeden siz onunla dalga geçmeyi öğrenmek zorundasınız. Çünkü sözü süzmenin manası yok. Zeytinyağdan örnek vereyim. Damıtamazsınız. Neticede sızınca daha lezzetli hale gelebilir. Eğer düşündüğünüz dilde sevişip düşmanınızın dilinde savaşmayı başaramazsanız hep hükmen mağlup kalacaksınız. O yüzden ben sizi bu gece çok uzun tutmayacağım. 12 süremi de değerli kullanmaya çalışıyorum. Kitap da imzalayacağım, kitap da hediye edeceğim. Biz bu kış Türkiye turnesinde Edremit'te sizle buluşacağız. Ona rahat olun. Çok özel bir şeyle buluşacağız zaten. Bu arada ben Özlem Hanım da burada, kendisine teşekkür ediyorum. O dün beni aldı. Biz Kabalak dahil yukarı köylere çıktık ve kadın emeğini değerlendirmek için onlara da bir proje üretmeye çalışıyoruz. Yakında nur topu gibi 2 tane Edremit bebeğiniz olacak. Bir kız bir erkek, ikonik Edremit'e özel bir proje üzerinde çalışıyorum. O da benden size armağan olacak. Evet, yani saatte 11 muhakkak servisine yetişecek olan var. Ben sabaha kadar kalırım. Yani ondan rahat olun ama sizin vaktinizi çok almayacağım. Şimdi ben böyle etkinliklere geldiğim zaman para falan almıyorum. Yani ciddi söylüyorum, inanmayacaksınız. Bakın valla cebim. Ama tabii böyle güzel etkinlikleri yapabilen, sizlere bu imkanları veren, tabii ki kamu yönetimi, buradaki emekçi arkadaşlar ama bu etkinlikleri dolduran sizler, bu laik, demokratik, sosyal hukuk devleti Türkiye Cumhuriyeti'nin fertleri bu cebime doldurmak için bir kere en güzel alkışı kendiniz için istiyorum. Bunu siz çoktan hak ediyorsunuz. Doldurun bunu.
Ama bir dakika. Ağır geldi. Ağır. Düzeltmem lazım. Bu mikrofonun altı, merak etmeyin. Ha, bu cep de boş. Ben bütün bu haytalıkları yaparken ustam Yıldırım Mayruk 90 yaşında şu an gelinlik dikiyor. O yüzden beni yetiştiren ustam, ben terziye mayım, o terzi. Ustama götürmek için Yıldırım Bey'e bir alkış bu cebe alırım. Çok büyük duayen, çok büyük duayen. Sayın Bozbey ile birlikte Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne onun adını ölümsüzleştirmek için üretim ve istihdama yönelik büyük bir Yıldırım Mayruk Akademi'nin de size müjdesini veriyorum. Onu da yapıyoruz. Ankara çok rahatsız. Emine Hanım bohça giyiyor ya, o daha da rahatsız. Ama ben en güzel alkışları dünyanın ya da Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, biz ceketlerimizin cebinde neler taşırız? Otel anahtarı, para, kredi kartı, kimlik, işte sevgilimizin ya da çocuklarımızın vesikalık fotoğrafı var. Hep kalbimizin üstünde. Ben nereye gidersem gideyim, başarı ya da yenilgi, başıma ne gelirse gelsin, ben gittiğim her yerden bir kişiye bu cebime iyi bir alkış alır giderim. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk içindir. O alkışı bu kalbin üstüne alırım. İyi ki varsın Edremit. Harikasın. Seviyorum sizi. Çok teşekkür ederim. Bana katlandınız.